BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman. Serdar Pazı ile beraber bloomberght H T Para Piyasaları Müdürü ile beraber her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Sizlerden gelecek soruları merakla bekliyoruz. Serdar günaydın.
Günaydın.
Öncelikle istersen piyasa rakamlarına gidelim.
Tabii.
Her sabah olduğu üzere bugün itibariyle piyasalar neleri fiyatlıyor, neye inanmak istiyor, neye inanmak istemiyor.
Evet.
Onu beraber yorumlamaya çalışalım. Borsa tarafında dün yükselişte bir kapanış gördük. Dolar T L rekora yakın kalmaya devam etti. Küresel piyasalarda Asya'da işler biraz karışık ama en azından Wall Street'te iki günlük kazanım sonrası dün senaryo eksiye döndü. Ne oldu piyasada ve bugün ne olabilir?
Evet, bakıldığında tarım dışı istihdam verisine doğru giderken hani önemli bir şekilde çok fazla pozisyonlar değiştirilmek istenmiyor. Yani genel olarak hava bu olur ama tabii üçüncü çeyreği tamamladık Cuma günü ve satıcılı bir seyirle tamamladık. Yani normalde son gün hani biraz daha böyle varlıkları yukarı yerden fiyatlama, özellikle hedge fonların performansı vesaire açısından çok önemli, başarı primleri açısından.
Evet.
O yüzden hani o olmadı ve dördüncü çeyreğin başında da risk iştahında bir artış toparlama çabasıyla işte Fed pivot denen, hani Fed daha az faiz arttırır mı? İşte Birleşmiş Milletler'den gelen çağrı, I M F'ten gelen çağrı. E, bu konuda da önemli hani analizler var ilerleyen dakikalarda.
İşte J O L T S verisinde bir milyon azalma olması vesaire.
Evet, azalma olması, işsizlik başvurularındaki değişim ama bakıldığında metodolojisi değişen A D P özel sektör istihdam verisi beklentiler civarı geldi. Yani tabii şu an hani Amerika kesintisiz uzun bir zamandır istihdam arttırmaya devam ediyor, yaratmaya devam ediyor. Açık pozisyon sayısında yaşanan azalış kadar bir de kendi iradesiyle iş gücünden çıkan insanların da artması var diğer taraftan. Yani tam bir hani modellemek bizim alışık olduğumuz neoklasik iktisat modeliyle hakikaten hani güçleşiyor. Çünkü uzaktan erişim, işte mesela E, göçmen beyaz yakalılar diye bir kavram türedi. İşte Avrupa'da bazı ülkeler, mesela işte Estonya başta olmak üzere, onlara hani e-rezidans, yani geçici oturma izni falan veriyor.
Hı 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 hı. Hmm.
Eğer sen bir yerde çalışıyorsan işte gel benden çalışmaya devam et şeklinde. Yani hakikaten modellemek zor. Hani buna adapte olmaya çalışacağız tabii hep birlikte. Ama genel olarak söylenebilecek şu ki Amerika'da iş gücü piyasası Avrupa'ya kıyasla ya da dünyanın geri kalanına kıyasla çok daha kuvvetli. Yani bu çok net. Dolayısıyla şu an itibariyle nasıl bir döngüdeyiz? İyi veri kötü piyasa, kötü veri iyi piyasa. Yani beklentinin biraz altında kalabilecek, yani çok da altta kalırsa Amerika'da da mı resesyon o zaman diye o endişe artabilir.
Hı hı.
Yani elli bin, yüz bin, iki yüz bin falan civarı bir veri. Hani iyi demek ki Fed çok da hani aşırı faiz arttırmaz. Yani çünkü dört yüz bin, beş yüz bin civarı mesela bir veri geldi düşün. Şimdi hep ekstremlere dillendiriyorum, yani böyle bir beklenti olduğundan değil. O zaman aa, Fed demek ki hiç ayağını hani frenden çekmeyecek. yetmiş beş Kasım'da, işte Aralık'ta da belki elli ya da yetmiş beş, iki bin yirmi üçte de arttırımlar devam eder. Hani o daha kötümser bir senaryo olur. O yüzden kötü veri iyi piyasa, iyi veri kötü piyasa gibi şu an itibariyle ve bardağın dolu tarafı gözleniyor. Yani daha ziyade o kadar da faiz arttırmazlar herhalde. Resesyonda bu kadar göz göre göre gitmezler fiyatlarını.
Şimdi orada faiz kısmını biraz daha açalım istersen Serdar. Çünkü seninle bu hafta biz ele aldık. Mesela Avustralya Merkez Bankası piyasanın beklediği kadar büyük bir adım atmamayı tercih etti.
Evet.
Yeni Zelanda tam piyasanın beklediğini yaptı. İşte mesela Polonya, e, Romanya tarafında da benzer örnekler vermek mümkün. Biri piyasanın tam beklediğini yapıyor, diğeri piyasanın beklediğinden daha az faiz artırıyor.
Evet.
Sen de söyledin, Fed cephesinde de acaba işte bu verileri toparladığı zaman Fed e, çok büyük faiz artırımları artık geride mi kaldı, enflasyonda tepe geride mi kaldı?
Evet.
Bu sorularla yüz yüze geliyoruz. İstersen E, bu grafiğe sonra yine döneriz izleyicilerimizin soruları çerçevesinde ama ikinci bir grafiğimiz var bu sabah. Onu da bir aktarmaya çalışalım.
Evet.
Çünkü e, bu grafikten de dikkatimi çekiyor. Mesela V I X yirmi sekizde normalde yirminin üzerine çıktığı zaman piyasada korku endeksi yükseldi deniyordu.
Tedirginlik. Evet.
Ama şimdi çok fazla öyle bir şey de denmiyor ilginç bir şekilde bu kadar durgunluğun konuşulduğu bir ortamda. Neye dayanarak denmiyor deyince bu korelasyona bakmak lazım herhalde.
Evet, bu yaklaşık yirmi yıllık bir grafik. Yani en sol tarafındaki dikdörtgen iki bin iki bin bir işte o dotcom internet balonu krizi esnasındaki piyasa reaksiyonunu gösteriyor. Mavi ile burada V I X endeksini, yani V I X endeksi dediğimiz S and P'nin oynaklığını gösteren ve işte Chicago Board'da ayrıca da trade eden bir bu kontrat, yani onun değerini gösteriyor. Tabii burada hani ima edilen işte oynaklık, gerçekleşen oynaklık filan hani alt detaylar var ama hani genelde piyasadaki gün içi hareket, salınım ne kadar, bunu gösteren bir endeks.
Hı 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 hı.
Bunun fazla olması çok fazla sayıda insanın hani panik yapması, satış yapması, pozisyon değiştirmesi vesaire anlamına geliyor. Şimdi daha e, beyaz kesik çizgili olarak gösterilen de Fed'in faizi. Yani Fed V I X nerelere geldiği zaman politikasında bir değişikliğe gitmiş diye bakıldığı zaman genelde işte hani sihirli rakam kırk sayısı gibi çıkıyor.
Hı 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 hı. Hmm.
Önceki iki bin, iki bin bir, iki bin yedi, iki bin sekiz mortgage krizi ve iki bin yirmi pandeminin başındaki o dünyanın girdiği ruh halini düşünecek olursak
Hatta mesela iki bin dokuzlarda kırklara kadar, seksenlere kadar gidiyor rakam.
da çıktı.
Hı hı.
Evet.
Dolayısıyla hani oralara geldiğinde ancak bir hani Fed'den aksiyon değişikliği. Yoksa hani buralarda işte bakıldığında ne oldu? İşte S and P üç bin beş yüzlere falan geldi, yeniden toparlıyor gibi. Hatta bir ara dört bin lira yukarı yönde zorladı. Yani hani buralar Fed'in kafasındaki ben enflasyonun belini kırmak için, enflasyonist beklentileri kırmak adına bir aksiyon almam gerekiyor. Zaten geciktim, geriden geliyorum. Varlık alımlarını gereksiz yere çok uzun süre devam ettirdim. Dolayısıyla kredibiliteyi yeniden kazanmam adına orta uzun vadeli yüzde iki hedefine piyasaya getirebileceğime bir insanları ikna etmem gerekiyor. O güveni tekrar kazanmam gerekiyor. O yüzden birkaç peşi sıra faiz arttırmış. Şimdi üç kere yaptı yetmiş beş faiz arttırımını. Şimdi dördüncüyü de muhtemelen yapacak Kasım toplantısında. Dolayısıyla hani dört buçuğa kadar ben getireceğim çok fazla veriye bakmadan. Veriye bakmamı da gerektirecek çok bir şey yok çünkü iş gücü piyasası sağlam. Yani tamam işte tepeden bozulmalar var ama e, pandemi öncesinde kıyasla işte açık olan pozisyon sayısıyla aktif olarak iş arayan sayısı oranı bakıldığı zaman halen daha pandemi öncesine göre daha iyi.
Hı hı, hı hı.
Yani ele, insanlar, işverenler aradıkları kualifikasyonda e, eleman bulmakta zorlanıyorlar açıkçası. Ve piyasadaki oynaklık da çok fazla değil. Hisse senedi oynaklığının nispeten sınırlı olması burada önemli. Çünkü tahvil ve döviz tarafındaki oynaklık daha fazla. Yani o da çok alışık olduğumuz bir durum değil. Önceki döngülere kıyasla, önceki yaşanan piyasa türbülanslarına kıyasla. Ama hisse senedi oynaklığı buralarda kaldıkça Fed çok fazla mevcut yönünü değiştirmez ve bir iki toplantıda daha en azından yüklü faiz arttırımları, jumbo faiz arttırımları dediğimiz arttırımları yapar. iki bin yirmi üçün başında artık dünyanın geri kalanı, Ukrayna-Rusya savaşı aynen böyle mi devam ediyor? İşte Rusya'dan bir nükleer vesaire riski var mı? İşte orada seferberlik falan hani ne olacak? Avrupa'da enerji krizi daha derinleşecek mi? İşte Polonya'nın, Romanya'nın aldığı faiz kararının biraz beklentinin altında kalmasının nedeni de o. Yani onlar o coğrafyaya çok yakınlar ve hani olası bir göç vesaire, hani ekonomik koşulların dışında sosyal insani de bir takım e, durumları karşı ön almak zorundalar. Resesyon daha da derinleşmesin vesaire diye onların kararı öyle. Ama Avustralya'ya ilişkin şöyle de bir eleştiri var. Yani Avustralya Çin'le çok korele, çok yakın birbirine. Yani çalışan insan sayısı, şirketlerin orada e, müdahil olması vesaire.
Evet.
Dolayısıyla Çin'deki Covid kaynaklı ekonomik aktivitenin beklentinin çok altında artması, yani Çin için yüzde iki üç büyüme aslında daralma anlamına geliyor.
Tabii tabii.
Yani bir gelişen piyasa aslında Çin diğer taraftan da.
Ya doğru dürüst istihdam yaratamadığı bir tablo mesela, değil mi aslında? Nüfusu göz önüne alınca.
Kesinlikle. Kesinlikle nüfus gözünde bulun. Çünkü daha yani bir büyüme var ama hani bunun kalkınma ya da refaha yönelik dönüşmesi çok daha sınırlı emekleme aşamasında. O yüzden Avustralya Çin'deki durumu gözeterek faiz kararlarını biraz da veriyor. Mesela Yeni Zelanda'nın işte elli hatta yetmiş beşi göze aldığını hani bakıyoruz.
Hmm.
Çünkü o daha kendi içerisinde kendi işte ürettiği doğal kaynaklarla vesaire kendi kendine dönebilen bir ekonomi.
Hı hı.
Keza Amerika'da öyle. Yani Amerika'da tamam tabii dünyanın geri kalanında Çin'le vesaire çok büyük ekonomik ilişkileri var Avrupa ile ama diğer taraftan da hani Amerika kendi hane halkının tüketimi ve kendi kendine enerji noktasına yetebilmesi ile beraber işte Kanada'yı vesaire çok yakın coğrafi bölgelere dahil ediyorum, Latin Amerika'yı. Çok fazla hani bağımsız karar alabilecek dünyada belki yegane ülkelerden o kadar büyük olup o kadar bağımsız kalabilen.
Şimdi bu arada e, bize de dönelim istersen. Biz de bugün piyasa açılışı öncesi neler bilmek gerekir?
Tabii.
Bir de onları tarayalım. Dünkü hareketi nasıl yorumlayalım? yüzde sıfır yetmiş altı yükseldi borsamız, üç bin dört yüz seksen dört puanda kapanış yaptık. Hacim de yetmiş beş nokta iki milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Bankalar mesela dünü eksilerde kapattılar. Belki onu da hatırlatmakta fayda var izleyicilerimize.
Evet, şimdi bankalar kaynaklı işte o pay vadeli senetler Eylül sonu işte o dönem kapandı. Yani işte açığa satışta yukarı adım kuralı vesaire ile beraber hani bir hengamenin içerisinden işte üç bin yüz elliler civarında üç bin yüz kırk sekiz gördü en düşük yanlış hatırlamıyorsam. Oralardan bir dönüş gerçekleştirdik. Ama şimdi bu dönüşün hani o yükselişin tepkisi mi yoksa hani yeni bir artık sağlıklı başlayan hareket mi, onu öngörebilmek adına hani yeni bir zirve yaptığını görmemiz lazım endeksin. Yani bu yurt dışında da muhtemelen olumlu seyirle pekişebilecek bir durum. Hani yeni zirve yaparsa ancak daha hani kalıcı sağlıklı bir yükseliş trendi başladı. Daha genele yayılan. Çünkü geçen seferki bankaların tamamen öncülüğünde yaşanan bir hareketti. İşte bazı bankaların piyasa değeri ikiye üçe katladı. Hani büyük bankalarda da önemli hareketler gördük. O kaynaklıydı. Şimdi daha genele yayılan işte sanayi şirketleri, işte ulaştırma, hava yolları vesaire, petrokimya genele yayılan bir hareketten söz ediyoruz. Dolayısıyla hani bu bir yeni zirve görülerek taçlandırılırsa o zaman hani daha büyük bir potansiyelden bahsedebiliriz. İşte iki sent ve üzeri bakıldığı zaman yani oralarda dolar bazında takip eden e, izleyenlerimiz adına da işte yeni endeks puantajıyla iki yüz dolar ve üzeri, şu an dolar kuru on sekiz elli yediler civarındayız. İşte üç bin yedi yüz on beşlere kabaca denk geliyor. Hani orası ve üzerinde bir denge oluşumu hareketin kalıcı sağlıklı bir yükseliş trendi, işte dört bin iki yüz elli mesela teknik anlamda bakıldığında Fibo önemli bir seviye. Hani oralara devamı noktasında takip edilmesi gereken endekste yeni bir zirve oldu mu ve şu anki gibi genele yayılan yükseliş ve hacimdeki artış.
Hı hı hı. Şimdi normalde biz hep ne görüyoruz? Mesela Fed bize bir şey söylüyor, piyasa başka bir şeyi fiyatlamayı tercih ediyor, değil mi?
Evet.
Fed mesela faiz artırırım diyor, piyasa artıramazsın diyor işte vesaire.
Evet.
Böyle bir inatlaşma var. İzleyicimiz diyor ki bu defa acaba piyasalar Fed'le çok fazla inatlaşmıyor diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle tabii F E D iki bin yirmi üçte ben faiz indirmeyeceğim diyor. Yani benden faiz indirimi beklemeyin diyor. Hatta iki bin yirmi üçte gerek görürsem ek sıkılaştırma yapabilirim diyor. Şimdi bir ara ayrışıyordu.
Orada piyasa ayrışıyor biraz, evet.
Yani çok daha kuvvetli ayrışıyordu. üç indirim falan gelir.
Evet.
Yani iki bin yirmi üçün ikinci yarısı peşi sıra faiz indirim kampanyası başlar fiyatlaması vardı. F E D buna savaşarak, direnerek, işte üç kere üst üste faiz arttırarak filan daha güvercin üyelerin şahine evrilmesiyle filan bir ara kesti. Ama şimdi yeniden o fiyatlama başladı. Çünkü resesyon kaygıları dünya genelinde çok dillendirilmeye başladı. İşte Birleşmiş Milletler'in işin içinde hani müdahil olması çok alışık olduğumuz bir durum değil açıkçası. I M F'ten böyle direkt uyarı gelmesi gibi. Avrupa'nın da zaten yani bu enerji darboğazıyla bir resesyona girdiği aşikar. E, İngiltere'de bir yönetim sorunu hani dikkat çekiyor. Yani bir karar açıklanıyor. Birkaç hafta sonra yüz seksen derece tam tersi yönde karar açıklanıyor.
Hı hı.
Yani gelişmiş.
Yani daralma beklenen bir ekonomide ekonomik verilerimiz güçlü büyümeye işaret etmiyor diyen bir başbakan var.
Evet, yani dediğim gibi orada hani iki yıl var seçimlere, yani bir daha bir lider değişikliği olursa işte bu işte seçimde zor duruma düşer vesaire gibi bu iki seneyi bu şekilde idare, idare edecekler ama yani İngiltere bakıldığı zaman işte G üçün işte G yedinin yani yumuşak karnı olmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor açıkçası.
E, JOLTS verilerine gelen tepki kadar bile tepki verilirse tarım dışı istihdam için e, dolara yeter, zaten düzeltmesini yapmış görünüyor demiş izleyicimiz.
Evet doğru. Yani şimdi
Gene endeks, dolar endeksi yüz on civarı yine değil mi bu sabah?
evet yani yüz on ikinin altında tabii kalıyor olması bir gösterge ama hani esas hani kalıcı hani dolardaki artık bu yükseliş bitti. Yani diğer para birimleri değerlenmeye başlanıyor demek için yüz on ve altında tercihen bir haftalık kapanış.
Hı hı. Evet, yüz on nokta seksen iki olarak yansımış tablomuza.
Yani o da nasıl olur yüz on ve altında? Zayıf bir Amerika tarım dışı istihdam verisi. Tabii diğer koşullar eşit kalmak koşulu, yani ceteris paribus bunları söylüyorum.
Hı hı, hı hı.
Çünkü binlerce faktör var, bu da etkileyebilecek.
Doğru.
Ama tarım dışı istihdam verisi hani zayıf gelir. Fed o kadar hızlı faiz arttıramaz denir. E diğerleri de işte daha faiz artım döngüsünün başında bakıldığında İngiltere ve Avrupa. Onlar biraz daha yapabilir. İşte Euro ve sterlindeki hareket devam eder. Yani Euro paritesi, Euro dolar paritesi birin üzerine atar. İşte sterlin bir on dört, bir on beşlerde bir direnci var. Hani onun üstünde kalıcı olur filan. O ancak o zaman söylenebilir. Yoksa şu an halen daha hani düzeltmesini yapıyor. Belki de sonlandırıyor. Çünkü bu düzeltme ise hakikaten burada da durması lazım.
Şimdi peki petrol bu hesapları bozabilir mi? Bir de onu konuşalım. Çünkü tabii Avrupa'da enerji krizi de enflasyon beklentilerini artıran bir unsur olarak karşımızda.
Evet. Evet.
Üstüne dün OPEC artı da tuz biber oldu iki milyon varil demek suretiyle. Geldiğimiz noktada Brent doksan üç dolar kırk dört sent, Amerikan tipi ham ekranımızda seksen yedi dolar seksen sent olarak yansımış. Biz yayına gelmeden önce aldığımız ekran çıktısı bu.
Evet.
Ee, diğer taraftan da tabii fiyatlar buraya gelince mesela Goldman Sachs gibi farklı yatırım bankalarından, aracı kurumlardan son çeyrekle ilgili petrol fiyatı öngörüleri de yüz doların üzerine gitti.
Evet. Evet.
yüz on dolar demiş mesela dördüncü çeyrekle ilgili olarak Brent petrol tahmini için Goldman Sachs. Ne dersin? Petrol burada ortaya konan enflasyon ve faiz beklentileri değiştirici bir rol oynar mı?
Şimdi tabii şöyle bir durum da var. OPEC'in yani üretim taahhütte bulunduğu miktarla gerçekten fiili olarak üretebildiği miktar hani birbirinden farklılaşıyor. Yani bu işte pandemi öncesi üretim seviyesine dönmeyi işte her toplantıda dört yüz bin sonra bir yere altı yüz bin yaptılar filan. Aynı seviyeye geldikleri noktada şimdi o da grafiğine bakılacaksa hani bir tanesi yukarı yönde gidiyor, öbürü o kadar yukarı gidemiyor. Yani ikisi arasında birkaç milyon, birkaç milyon varil bir fark var. Yani özellikle o pandemi esnasında üretimi azaltan ülkeler altyapı yatırımlarına yeteri kadar önem veremedikleri için işte Azerbaycan, Nijerya falan bunlar örnek olarak verilebilir OPEC ülkelerinden. Toplamda o kompozisyon OPEC'in taahhüt ettiği kadar üretmesi sonucunu bizlere doğurmuyor. Dolayısıyla hani iki milyon falan indirim hani bakıldığında aslında işte arz kısıntısı ve fiyatlara bir destek olarak hani görülmekle beraber diğer taraftan da hani malumun ilanı bana sorarsan. Çünkü hani OPEC zaten o miktarda üretim yapamıyordu. Şimdi belki bu miktarda ama hani Suudi Arabistan, Rusya işte yani ağırlığı yüksek olan ülkeler OPEC Plus içerisinde hakikaten onlar da üretimi azaltır ve bu iki milyon azaltılan miktarın daha da iki üç milyon altında bir fiili üretim olursa o zaman tabii Başka bir şeyden söz ederiz. Goldman'ın yüz on dolar tahmini bile belki çekimser, daha iyimser kalabilir.
Hmm.
Yani daha yukarılarda bir gerçekleşme olur. Ama en azından şunu söylemek lazım. seksen dolar demek ki civarı bir OPEC Plus'ın hassasiyeti var. Yani ekonomilerin dönmesi adına işte harcamaların artması, işte Rusya'nın enerji geliri dışında bir gelir yok bakıldığı zaman şu an itibariyle.
Hmm.
Yani onun devam etmesi adına demek ki seksen doksan arasında geldiği zaman böyle bir şeyler beklemek lazım.
Takip edeceğiz diyelim. E, yarın sabah tekrar buluşmak dileğiyle. Bugün de bizden bu kadar efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.